Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir efendim. Evet, şimdi kolektif enerjinin neyi duymaya ihtiyacı var diyeceğiz. Bugün burada şöyle çok tatlı işte kartlarım var. Bir tane bundan alacağım. Kolektifin neye duymaya ihtiyacı var dediğim bir kartım burası olacak. Evet, kolektifin neye duymaya ihtiyacı var dediğim diğer kartım iki tane gelmiş. Peki. Ve bakalım başlığımız ne olacak? Kolektifin en çok duyması gereken, onların hayrına dediğimiz nokta. Hop. Buraya da iki tane alalım. Efendim bakalım. Şükran, değişim, kıskançlık, oluşum. Evet. Şimdi burada arkadaşlar aslında tabii çok açık bir konu ama acaba şöyle mi desek? Yani iki türlü gördü kartlar. Yani hala beni düşünüyor mu kısmı var. Bize ne olacak kısmı var. Bir yandan da sanki burada ikilemleri bitti mi kısmı var. Yani bir de üçüncü kişi kısmı da var. Ama üçüncü kişi kısmı tek gelmiş. Burada şükran kartı da var. Yani bu ilişkiyle ilgili değişecek mi? Fikirleri değişecek mi? Ya da gerçekten tamamlanabilecek miyiz kısmını soralım bence. Tamam, peki. İşte yeni bir adımı var mı? Yeni bir oluşumu var mı? Gibi soracağız. İlk öncesinde hemen diyeceğiz ki Değiştin mi? Evet, aklınızdaki kişi sizinle alakalı konularda değişti mi? <laughs> Çok değişmiş gibi değil. Ama ben uyuyor muydum diyor ya. Yani ben uyuyor muydum? Daha yeni yeni hazırım. Ben bir şeylerin farkında değildim. Kendi keyfime bakıyordum ya da her şey yolunda zannediyordum. Ya da yoluna soktuğumu zannediyordum. Böyle iyi değil miydik? <laughs> Ama anladım ki en son şeyde evet, bir artık dikkatimi sana vermeliyim. Bir şekilde bir yepyeni bir bakış açısıyla sana bakmalıyım. Seni görmeliyim. Ya da senin ne söylediğini içsel olarak düşünmeliyim gibi bir değişim var arkadaşlar burada. Çünkü diyor ben kendime o kadar emin, o kadar emin ve o kadar hani her şeyi yaptığımı zannediyordum ki keyfimiz gıcır zannediyordum. Fakat maalesef değilmiş. Yani ilişkiyi acaba işte kıskanmak ya da kıskandırmak ya da bazı şeyleri zora sokarak sonra kolaylaştırmak olarak gördüğü de bir yan olabilir. Sanki bir kabustan uyandım. Yani sanki artık sana ulaşamıyorum. Bu benim kabusum olur. Bakın zaten hani seni seviyorum. Yani aşıklar kartının güzelliğini görüyor musunuz?
Yani bu aşkı herkesten, her şeyden daha üstün tutmam gerektiğini ve adım atmam gerektiğini, artık durmamam gerektiğini, bir hız yakalamam gerektiğini ve bazı konularda hayalperest davranmamam gerektiğini. Neden bu sözcük var? Tabii görürüz onu biraz sonra ama sanki böyle bir yere dalıyor, gidiyor, böyle yok oluyor ya da işte dikkatimi dağılıyordur artık ya da yoğun mudur? Nedir? Ama biliyor ki hani önünde karanlık var sizinle ilgili ve bir şekilde hani sizi belki de şuradaki kafesteki kuş gibi zannediyordu. Ama şimdi içinde hissediyor. Yani sezgileri yüksek ya da bir şekilde bunu ona fark ettirmiş olabilirsiniz. Ve sizi hani o dengede, bu aşkta hani bazı rutinleri bozarak, yani bir şeylere daha farklı bir bakış açısıyla ya da daha farklı bir durumda hayata geçirmesi gerektiğini, yani bu aşkı artık hani oturarak, oturduğun yerden işte yöneterek ya da işte belli başlı hani işte salıları görüşelim, pazarları şöyle yapalım, işte bilmem ne gün bunu yapalım gibi bir rutin değil. Bu rutinleri bozarak burada birazcık özellikle de Haziran ayı gibi bazı karmaşalardan da kurtulabileceğini düşünüyor ve daha farklı bir devamlılık, hani bu soğuk, aramızdaki bu soğuk enerji ya da bu soğuk hava dalgası ya da bu soğuk sular bir ısınsın, hani her şey bir temizlensin ama unutmuyorum seni diyor ve senin değerini de unutmuyorum diyor aynı zamanda ve kıymetli olduğunuzu ifade ediyor. Hani sizin bencillik yapmadığınızı ama onun evet bencillik yaptığını kendince ifade ediyor ve sanki böyle bir yerlerde siz özgürce hareket ederken sanki o noktada bir belki yazın ya, yani yaz kısmının vermiş olduğu bir görüntü de olabilir tabii ki burası ama yani sizin güzelliğinizin, sizin hani böyle bir bahar dalı gibi açılmış olan yüzünüzü tekrar aydınlatmak istediğini, o rüzgarın, o kokunun yanında olmak istediğini ifade ediyor. Evet, değişmiş mi aklınızdaki kişi? Değişmiş. Şimdi orada ne vardı arkadaşlar? Şöyle bir şey söylemişti.
Kendince bazı şeyleri yoluna sokacak mı diye soralım biz oralara. Yani bu ilişkide tamam değişmiş mi, işte kıskanıyor mu ya da işte başkalarına bakıyor mu gibi şeyler de vardı. Ama şöyle de diyebiliriz. Hayatında gerçekten aşk dünyanda, sevgi dünyanda, kalp dünyanda bir tek siz mi varsınız? Şimdi orada üçüncü kişiler de çıkmıştı. O yüzden bunu soralım. Bir tek siz mi varsınız? Veya bu konuda söylemek istediğin kalbindeki duygularla ilgili başka bilmemiz gereken bir şey var mı? Yine aynısıyla başladı. Değnek dörtlüsü, değnek altılısı pardon. Ve kılıçların dokuzlusu. <laughs> Tam da Mayıs'ı getirdi yalnız. Kupaların beşlisi. Bu konu biraz onu huzursuz etti nedense sormamız. Tılsımların sekizlisi. Ve yine yani sevgiyle, aşkla ilgili aslında kalbine belki de kolay kolay kimseyi sokmuyor. Bu konuda bir şey yapmasına belki de gerek yok veya ihtiyacı yok. Ama aşk konusunda, kalp konusunda karmaşa onu aslında biraz yoruyor veya işte kafasını bulandırıyor ya da bir şeyleri yönetemiyor. Ve hani umudu olmayan veya işte aptalca, saptalca durumlardan uzak durmaya çalışıyormuş. Ama tabii ki şöyle de bir cevap ver. Sıfır burada. Bazen böyle gençlik ateşi ya da işte acemilik olarak hani bir takım böyle flört enerjilerine ya da böyle bir işte göz çarpmaları gibi noktalara kendini kapatsa da bazen düştüğü olabiliyormuş. Ama burası onun hani herkesin genel anlamda yaptığı altında kötü bir şey arama veya bir şeyleri bitirmek veya yırtmak veya ortaya çıkartmak niyetinde değilim diyor. Sadece burada şimdi Azize kartını da getirdiği için arkadaşlar oyun arkadaşları ya da hani ben bir şeyin ucundan tuttuğum zaman zaten diğerlerini görmüyorum diyor. Yani birisiyle ilgili bir şey yaşıyorsam diğerlerini görmüyorum diyor. Ama şöyle bir şey var. Bazen ikileme düşüyorum ya da inançlarım, işte geleneklerim veya işte etraftaki insanlara karşı göstermem gereken bir başka yüzüm de ortaya çıkabiliyor.
Ama yani kendimi beğendirmek, kendimi ilgi odağı olmak ya da işte o itibarı ya da işte o yıldızları, o ışıltıyı çekmek kısmı var. Yani evet biraz flörtöz mü? Evet flörtöz ama başkalarıyla ilgili bir şeyleri yönetemiyor. Yani bildiği yoldan şaşamıyor. Onu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Sadece gizlediği noktada aslında gerçekten bunu yönetemediğini belki de siz bilmiyor olabilirsiniz. Onu böyle çok çapkın veya çok işte göz çapkını ya da yani bu bir erkek için söylemiyorum. Kadın için de aynı şey geçerli bu arada. Eril dişil fark etmiyor. Ama bu noktada bence yani siz belki rüyalarınızda daha farklı görüyor olabilirsiniz ama hiç de öyle çok da becerikli değil efendim bu konuda. Bir kere hani kendini tanıtma konusunda iyi değil ama hani dışarıdan böyle o şeyi yaratma kısmında, o ışığı yaratma kısmında gayet iyi. Yani o vibe'ı veriyor, o kısmı veriyor. Yani geri kalan bence onun için hani bir kaptan gerekiyor. Yani onun gemisine bir kaptan gerekiyor. Onu yönlendirmeliymişsiniz. Yani onu yönlendirmeleriniz hoşuna gidiyormuş ya da onun yerine düşünmeniz, onun yerine işte bir şeyleri yapmanız. Bu onun için daha önemli çıkıyor şu anda arkadaşlar. Belki size öyle hissettirmiyor olabilir ama burası bu şekilde. Peki sizinle ilgili niyetinde ne var diye soralım. İmparator kartını açtı. Yani sizi böyle bir hani size karşı bir üstünlük kurma ya da işte kendince bazı şeyleri başlatmak için hani o kısımda bana inanabilirsiniz, bana güvenebilirsin kısmını getirdi. Ama şimdi bir karar aldığını niyetinde aslında hani daha böyle sizi biraz daha böyle gıdıklayıcı, daha böyle üstünüze düşen ama birdenbire kendini çeken bir niyet olacak. Ama diyor ki umut arıyorum, yani ışık arıyorum. Hani bu oyuna katılmak istiyorum. Seninle birlikte olmak istiyorum. Yani tekrar aynı kafeste <laughs> kal istiyorum. O action'ı istiyorum. O bir şekilde sizi hani oradan oraya savuracak olan enerjinizi tekrar istediğini söyledi. Yalnız bu kartı dördüncü çıkartışı arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Ve bunu yaratmak için niyetinde, bunu yaratmak için bir kere bir action'a geçecek. Biraz böyle bu action, bakın imparator ve imparatoriçe olarak çıkarttı zaten kartlarda da. Yani yeni bir teklif olabilir, sizin çok istediğiniz bir şeyi yapmak, bir sürpriz yapmak gibi olabilir. Ama bu yepyeni bir sayfa açılışı. Burada flörtleşiyorsanız da arkadaşlar daha yeni yeni bu teklif geliyor. Yani sanki sizin için bir seremoni hazırlıyor. Bir böyle davet ya da bir işte ufak bir yemek, ama bu yemekte gönlünüzü alma gibi bir noktada olabilir tabii ki. Ama niyeti şu anda tamamen hani kendi üstünlüğünü kurup kendince sizin inancınızı biraz böyle şey yapınca hani bazı konularda, çünkü sizin eliniz güçlüymüş, biraz da sanki tırsıyor gibi bir hali var sizden. Belki birkaç denemesi oldu, duvara çarptı. Ama niyetinde yani artık eskisi gibi hani manipüle edemiyorum. Daha adil olmam gerekiyor duvarlara çarpmamam için. Ve açık vermemem gerekiyor. Tekrar işte sizin kalbinizin güzelliğine ya da işte yakışıklılığına, fark etmez eril veya dişil, ulaşmak istediğini söylüyor. Bir de burada tabii niyette aslında şöyle de bir şey olabilir. Yani kendisine eş olarak sizi gösteriyor ve oluşuma bırakmak, yani akışa bırakmak, umuda bırakmak, biraz böyle neşeye bırakmak, geçmişteki davranışların aynılarını tekrar etme enerjisi de çok yüksek. Ama bu sefer diyor ki yani bu duvara tekrar toslamamak için de biraz daha adil olma enerjisindeyim diyor. Şimdi bana burada yalnız bir şey daha söylemek istiyorum. Sanki dışarıdan birileri arkadaşlar sizi izliyor ve gözlüyor ve sanki biraz oraları da görüyormuş gibi bir enerji de almadım değil. Onu da söylemek isterim efendim. Evet, böyle bir quick enerji açılımı oldu. Biraz dolunayın enerjisi tabii ki çok şifalandırıcı bir enerji. Yani size bir konuda danışıp size kur yapacak da olabilir arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Çünkü genel olarak kartlarda bir değişimin ve bir yükselişin kısmı gözüktü. Ve biraz zaman sanki artık o zamanmış gibi ve süreçte artık doğru zamanı geldi kısımlarını gördük. Belki aranızda kırıcı bir takım hani duygular veya savaşlar olmuş olsa da beklenmedik bir şeyle karşılaşacağını düşünmüyor artık. Birazcık hani ödün verme konusunda kararlı. Yani ödün verecek belki özgürlüğünden, belki başkalarıyla ilgili bazı konulardan dolayı artık ertelemek istemediğini söylüyor. Ve hani suçlu veya suçsuz olmayı da beklemiyor. Yani bu suçlu veya suçsuz kısmında da artık kötü niyet kısmını aşmak istiyor. O yüzden sessizliğini bozacak. Çünkü artık hani vazgeçmek istemediği noktada. Şimdi şifa olsun diye de bir kart alalım. Evet, tomurcuklar geldi. Yani yeni başlangıçlar, yeniden büyüteceğiniz ve besleyeceğiniz gelişmeler dedi ve ay kartı geldi, dolunay kartı geldi. Bu evre, bu döngü aslında sizin sezgilerinizde de yerini bulmuş ve artık hani tazelenme zamanı, bazı şeyleri süpürme zamanı, o enerjiyi bir gönderme zamanı diyor. Bakalım ağaç çocuk mu? Ağaç gövdesi. Evet. İstikrar, sadakat ve güvenilirlik hissedeceksiniz arkadaşlar. Yani bu hani belki de geçmişten kalan bir insan değil de yepyeni bir şans vermeye çalıştığınız kişi de olabilir tabii ki. Onu da belirtmek istiyorum. Evet, görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.